Atalarımdan bazılarının mezarları, lahitleri, kabirleri var. Burada da 3 tane padişahımızın türbesi var. Orada yazıyor. Sultan II. Mahmut. Ondan sonra Sultan Abdülaziz büyük bir padişahtır. Ondan sonra da gene çok büyük bir padişah. Yani bu millet için 33 sene dünyanın en belalı zamanında bir karış toprak vermemiş. Koskoca imparatorluğu dünyanın 3. büyük devleti olarak ayakta tutmuş. Ta ki tahttan dışarıdan yapılan oyunlarla indirilinceye kadar 1908'de Sultan Abdülhamit Han Hazretleri yatmaktadır. Ona soyunu sopunu atasını unutturulmakta olan milletim adına bu atama da şükranlarımızı sunuyor ve Allah'tan rahmet diliyorum. Cennet mekan Sultan Abdülhamit Han ve hala onun yaptığı eserlerle İstanbul'da geçiniyoruz, Türkiye'de. Ondan sonra denge siyaseti gütmüştür. Ne batıya ne doğuya, ne filanca ülkeye ne filanca batılı ülkeye yamanmıştır. Onun için de 33 yıl koskoca imparatorluğu bir karış toprak vermeden ayakta tutmuştur. Ama bugün şu halimize bak. Bu atalarımıza hani onlarla övünüyoruz ama övünmekten çok onlara layık olmaya çalışıyoruz. Bu millette inşallah o atalardan böyle kendi gönüllü olarak kendi vatan topraklarını yabancılara bedava teslim eden torunlar değil de şerefli torunlar olduklarını inşallah.